Merhaba kızlar, herkese iyi akşamlar. Güzel bir video çekiyorum bugün de sizin için. Menopozla alakalı. Neye iyi geliyor derseniz, menopozdaki bu sıcak basması, hormonal değişikliklerden dolayı sıcak basması, agresiflik durumu, sinirlilik durumunda bu hareketleri yapmanızda fayda var. Yoga bu, menopoz yogası deniliyor. Ben hemen çok fazla uzatmadan direkt hareketleri geçmek istiyorum kızlar. Öncesinde kollarımızı öne uzatıyoruz. Parmaklarımızı iç içe geçiriyoruz. Avuç dışarı ve ardından nefes verirken kollar yukarı. Sanki sizi birisi yukarıya kaldırıyormuş gibi kollarınızı itiyorsunuz yukarıya doğru. Fakat belinizde oyuntu yapmadan. Şöyle döneyim. Şu şekilde göstereyim. Kollar yukarıda. Bel şu şekilde olmayacak. Yani karnınızı öne getirmeyin kızlar. Şu şekilde gördünüz mü? Böyle düz durmaya çalışın. Kollar yukarıda. Ardından indiriyoruz. 5 kere bu hareketi yapabiliyorsunuz. Ardından kollar arkaya. Gene aynı şekilde avuç içleri dışarıya. Sanki sizi aşağıya doğru ama yukarı, yani aşağıya doğru siz, aşağıdan böyle birisi sizi çekiyor gibi. Şu şekilde yine belde oyuntu yapmadan, yani bel çukuru yapmadan şu şekilde itiyorsunuz. İtebildiğiniz kadar, sanki sizi biri çekiyor gibi ama yukarı değil, aşağıda, aşağıdan çekiyor gibi. Sonra rahatlayın. Bu hareketi de yine 5 sefer yapabilirsiniz. Geldik ikinci hareketimize. İkinci hareketimizde bacaklarınızı açabildiğiniz kadar açıyorsunuz. Fazla zorlamanıza gerek yok. Ben şu kadar şöyle yapayım ki görebilin kamera açısından dolayı. Topuklar dışarıya bakacak, parmak içleri size. Her ikisinde de. Tamam. Şimdi açalım o halde. Ellerimizi önümüze getiriyoruz. Parmaklarımız açık şekilde. Nefes verirken öne eğiliyoruz. Nefes alırken C. Vücudunuzu C yapıyorsunuz. Yani kamburunuz çıkacak. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi böyle yaptık ya. Öne eğildik. Sonra kambur. Kamburunuz çıkacak. Çıkarabildiğiniz kadar kamburunuzu çıkarın. C şekli diyoruz. 5 defa yine bu hareketi yapıyorsunuz. Ardından aynı şekilde parmaklar yine bu şekilde. Ellerinizi arkaya alıyorsunuz. Arkaya. Omuzlarınız iyice geriye gidiyor. Kürek kemiklerinizin birbirine yaklaştığını hissedeceksiniz. İyice geriyorsunuz kendinizi. Ama kalça havaya kalkmayacak kızlar. Kalça yerde. İyice geriyorsunuz kendinizi. Sonra serbest. Sonra tekrar. Tabii ki nefes alışverişlerini unutmuyoruz. Ben anlatarak yaptığım için ayarlayamıyorum.
Sonrasında tekrar. Yine aynı şekilde 5 kere bu hareketi yapıyoruz. Kızlar, üçüncü hareketimiz yine aynı şekilde bacaklar açık, el önde, diğeri arkada. Dönebildiğimiz kadar düz şekilde dönüyoruz. Ardından diğer tarafa dönebildiğimiz kadar düz şekilde dönüyoruz. Bunu da yine 5 defa yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer hareketimize geçelim. Diğer hareketimizde şu şekilde. Ben tam çekebileyim diye beni göremiyorsunuz. Kusura bakmayın, duvara duvara gireceğim <laughs> birazdan. Öne doğru eğiliyoruz, eğiliyoruz. İyice esneyin kızlar. İyice gerin kendinizi. Sanki sizi önden biri çekiyor gibi. Alnınız yere gelecek. Değecek alın yere. Böyle bir 10 saniye bekleyebilirsiniz. Sonra tekrar düzelip tekrar aynı şekilde. Bunu da 5 defa yapıyorsunuz. Ardından şu şekilde kalkıyoruz. Bu şekilde kalkıyoruz. Ondan sonra ayaklarımızı yere sabitliyoruz, parmak uçlarını ve dizler kırık şekilde kalkıyoruz. Ardından dizler düzeliyor. Kendimizi geri itiyoruz. İtebildiğimiz kadar geri. İtebildiğimiz kadar geri kızlar. Sonra sağ diz içeri. Sol ayağınızın, sol bacağınızın daha doğrusu arkasının kasıldığını hissedeceksiniz. Ardından tam tersi. İtebildiğiniz kadar kendinizi yukarı iterek, daha doğru kalçanızı yukarı iterek bu hareketi tamamlayacaksınız. Sonrasında tekrar geri, geri, ellerim de kayıyor bu arada. İnerken dizlerin üstü, ayaklar düzelt. Ve bu şekilde bu hareketimizde. Geldik son hareketimize. Bitiyor. Yere düz şekilde uzanıyoruz. Uzanmışken biraz dinlensek iyi olur. <laughs> Hafif kollarımızı bedenimizden ayrı tutuyoruz. Biraz açın.
Ardından dizlerimizi kırıyoruz. Kalça yukarı. Ellerinizden destek alın. Ve sağ bacağınızı 90 derecelik açıyla dikebildiğiniz kadar dikin. Olmuyorsa böyle, fark etmez. Ama zamanla olacaktır. Bu şekilde biraz bekliyoruz. 3 saniye kadar. Ardından bunu indirip diğer bacağımızı. Ve o sırada kalçanızı da yukarı itmeye çalışın. Bunu da 5'er defa yapıp bitiriyoruz. Umarım bu videoda diğer videolarım gibi faydalı olur. Ben işinize yarayacağını düşünüyorum. Herkese şifa olsun dilerim şimdiden. Görüşmek üzere, hoşça kalın.